Leurs Excellences, Monsieur Recep Tayyip Erdogan, président de la République de Turquie, et professeur Alpha Condé, président de la République de Guinée.
Sayın Başkan, değerli bakanlar, katılımcılar, iş adamları, değerli basın mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, öncelikle 9 anlaşma ve mutabakat metnine atılan imzalar sebebiyle mutluluğumuzu sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve bu anlaşmaların hayırlara vesile olmasını Allah'tan temenni ediyorum. Sorulan bu soruyla ilgili cevabım şu olacaktır. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımızın parlamentodaki 4 siyasi partinin genel başkanlarına yapmış olduğu davet benim şahsımla alakalı değildir. Yapılan davet sadece bir yeni anayasanın görüşülmesiyle ilgili bir davettir. Bu yeni anayasanın görüşülmesi, müzakeresi ve mutabakat sağlanabilirse alınacak netice ülkemizin geleceği içindir. Ve burada şahsımla ilgili olur mu olmaz mı böyle bir değerlendirme söz konusu değil. Ana Muhalefet Partisi Genel Başkanı'nın şu andaki tavırları ipe un sermekten başka bir şey değildir. Eğer dürüstseniz masadan kaçmazsınız. Bakın bundan önce bir Cumhurbaşkanlığı seçimi yapıldı. İlk defa halka gitmek suretiyle yapılan bir Cumhurbaşkanlığı seçimiydi. Ve bu Cumhurbaşkanlığı seçimine bir genel başkan olarak siz kendiniz katılmadınız. Dışarıdan bir ısmarlama aday çıkardınız. Üzerinde 14 siyasi parti birleştiniz ama milletim sizde ittifak etmedi. Milletim şahsım üzerinde %52 ile ittifak etti ve bizi Cumhurbaşkanı olarak görevlendirdi. Şimdi meydanlarda söz verdiğiniz yeni anayasanın yapımıyla ilgili 4 siyasi partinin üçer tane temsilcisi var. Burada iktidar partisinin 317 milletvekili var. 317 milletvekili 3 kişiyle temsil ediliyor. Ama bunun karşısında değerli dostlar 233 milletvekili var. 233 milletvekili ise 9 milletvekiliyle temsil ediliyor. Görüldüğü gibi bu adil bir yaklaşım değil. Ama iktidar partisi, benim dönemimde de biz bunu uyguladık. Burada üzümü yiyelim, bağcıyla işimiz yok anlayışından hareketle gelin çalışalım şu işi bitirelim dediler. Ama yine kaçtılar gittiler. Hiçbir zaman sorun çözmek için değil, tam aksine sorun meydana getirmek için varlar. Şu andaki durum da bundan ibarettir. Ve öyle zannediyorum ki diğerleri nasıl tavır takınır bilemiyorum. Ama burada yine nihai kararı verecek olan iktidar partisi vasıtasıyla millettir. Onun için de iktidar partisi bu konuda üzerine düşeni herhalde yapacaktır diye düşünüyorum, saygılar sunuyorum.
De prendre la parole à cette tribune et prononcer votre discours officiel par rapport à cette visite d'amitié et de travail en République de Guinée.
Sayın Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu dostluk ve çalışma ziyareti kapsamında konuşmasını yapacaktır.
Son Excellence, Monsieur le Président de Turquie, sous vos applaudissements, mesdames.
Alkışlarınızla.
Sayın Cumhurbaşkanı, kıymetli dostum, değerli basın mensupları, sizleri tekrar en kalbi duygularla selamlıyorum. Aziz kardeşim Conde ile bugün ikili bir görüşmemiz oldu. İkili görüşmemiz gerçekten çok çok verimliydi. Ardından heyetler arası görüşmemizi yaptık ve heyetler arası görüşmede de bakanlarımızın kendi ilgi alanlarıyla alakalı bir görüş alışverişinde bulunmaları söz konusuydu. Bunu gerçekleştirdik. Az önce de görüldüğü gibi geldiğimizde 3 anlaşma söz konusuydu ama bu müzakereler neticesinde 9 anlaşmaya bu çıktı ve 9 anlaşma az önce imzalandı.
Tabii bütün bu anlaşmalarla birlikte bir şeyi daha karar altına almamız gerekiyor. O da şu: anlaşmaları yapıp rafa koyarsak olmaz. Anlaşmaları yapıp bunları hayata geçirmemiz gerekir. Onun için de her zaman bir sözüm var. Tabii ki başta siyasiler bunu takip edecek ama siyasilerin en yakın mesai arkadaşları, bürokratlar bütün bu anlaşmaları sürekli takip, takip, takip etmek suretiyle bunu neticeye kavuşturacaklar. Tabii yine de kardeşliğimizin bize yüklediği çok önemli işler var. Bunu ülkemden örneklerle Sayın Cumhurbaşkanı'na ifade ettim. Eğitimde ciddi bir boşluk var. Bu konuda ilk etapta gerek fiziki mekanların oluşturulması ve bunun yanında tabii ki öğretmenler noktasındaki açığın giderilmesi. Bir diğer adım sağlıkta. Sağlıkta ciddi bir açık var. Dolayısıyla sağlıkta da bir yapılanmanın içerisine gidilmesi. Bu konuda Türkiye olarak kendileriyle işbirliğine gidebileceğimizi ve süratle karşılıklı olarak bu adımları atıp hem burada da fiziki mekanların halliyle birlikte geçiş sürecinde sağlık elemanları itibariyle destek, bir diğer taraftan da TİKA vasıtasıyla sağlık elemanı yetiştirmek veya ülkemizdeki öğrencilerinden tıpta öğrenim gören öğrencileri bir an önce yetiştirip tekrar Gine'ye döndürmek. Bunun için de yoğun bir çalışmanın içerisine birlikte girebiliriz dedik. Tabii bir diğer alan enerji. Enerjide belli bir potansiyel burada söz konusu. Burada bildiği gibi madenler noktasında çok çok ciddi bir potansiyel var. Yıllarca Gine aslında sömürülmüş. Kimsenin de sesi çıkmamış. Öbür tarafta petrol, öbür tarafta burada doğalgaz söz konusu. Bütün bunların değerlendirilmesi konusunda Türkiye ve Gine nasıl işbirliği yapabilir? Bunların aramızda müzakeresini yaptık. Tabii bir diğer taraftan da burada yoğun bir şekilde elektrik enerjisini üretmek Ki ciddi bir su potansiyeli var. Dolayısıyla hidroelektrik santraller kurulmak suretiyle burada enerji üretimi yapılabilir. Bir diğeri ciddi bir burada güneş potansiyeli var. Güneşle beraber güneş enerjisi üretimi yapılabilir. Denizlere açık olduğu için burada ciddi manada rüzgar enerjisi santrali veya santralleri kurulabilir. Bütün bunlarla birlikte şöyle bir baktığımız zaman bu potansiyele ciddi manada bir enerji üretimiyle sadece kendine yeterli olmak değil, çevre ülkelere de enerji ihracını yine yapabilir. Böyle bir imkan da burada söz konusu. Bir diğer tabii adım bu madenlerin işletilmesi hususu. Bu konuda da yine ilgili bakan arkadaşlarımızın karşılıklı görüşmeleriyle bundan sonraki süreçte de buraya özellikle iş adamlarımızın, bu anlattığım konular aynı zamanda sizleri kapsıyor. Yani bir de iş adamları toplantısı yapmayacağız. Yani şu anda ben basın açıklamamı yaparken aynı zamanda hem Türk hem de Gine iş adamlarına da hitap ediyorum. Yani bunları sizler de hemen bence şöyle hafıza kaydını alın veya kayıtlarınızı alın ve burayı takip etmek ve burada ne gibi işleri kimlerle yapacağız? Bu konuda da bakan arkadaşlarımız sizlere zaten gerekli destekleri verecektir. Bir diğer önemli konu Gine'nin havalimanından gelirken gördünüz. Ciddi manada ulaşım altyapısı bir defa ele alınması gerekiyor. Ulaşım altyapısının yanında altyapı sorunu var. Yani burada atık su kanallarından tutunuz yağmur suyu kanallarına varıncaya kadar, bütün bunların yanında ne bileyim doğalgaz ile ilgili şebekelere varıncaya kadar, bütün elektrik hatlarına varıncaya kadar bütün bunların ele alınması, gözden geçirilmesi gerekiyor. Tabii bu konuda bu altyapı çalışmalarına girecek müteahhit firmaların Gine ile ilişkilerini geliştirmesinde fayda var. Ve bu konuları aynı şekilde kendileriyle paylaştık. Fakat çok daha önemlisi değerli arkadaşlar, bunu yine müteahhit sektöründe Türkiye dünyada ikinci. Gine'den müteahhit ortaklar da bulmak suretiyle bunlar olabilir.
Sosyal konutlar yapma noktasında adımlar atabilirsiniz. Adımlar atmalıyız. Birikimimizi Gine ile paylaşmalıyız. Yol kenarlarındaki o yapılanların, o inşaatların veya binaların halini gördünüz. Dolayısıyla bunlar bize bir de sorumluluk yüklüyor. Ben Gine'yi dost ülke olarak görmüyorum. Dostluğun ötesinde kardeş bir ülke olarak görüyorum. Kardeş olmanın sorumluluğu da bizim için daha da fazla. Öyleyse bu konuda atacağımız adımlarda Türkiye'de biliyorsunuz ciddi bir birikimimiz var. Alt gelir gruplarına yaptığımız uygulamayı aynen burada yapabiliriz. Orta gelir gruplarına yönelik aynı şekilde yapabiliriz. Üst gelir gruplarını konuşmuyorum. Ama bu noktada atacağımız adımlarla şu anda arazimiz, Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki bol. İlk etapta gösterilecek yerlerde bu konutlar yapılmak suretiyle ardından yol kenarlarındaki konutlar yıkılıp buralara gerçekten çevrecilik, şehircilik bilinciyle yeni bir yapılanmanın yapılması ve havalimanından çıkanın şehir merkezine gelirken hatta hatta artık buradaki Cumhurbaşkanlığı külliyesini de değiştirmekte fayda olur. Çok daha güzel bir hale gelmiş olur. Çünkü balkona çıkıp da denize baktığımız zaman dedim ki burası özellikle Gine'nin makamına yakışmıyor. Bunu da halletmemiz lazım. Tabii bir diğer konu da özellikle katı atıkların toplanması hususu. Burada ciddi bir sıkıntı. Türkiye'nin bu konuda iyi bir tecrübesi var. İlk tecrübeyi yaşayan benim biliyorsunuz. İstanbul'da Büyükşehir Belediye Başkanı olduğum zaman katı atıklar dağlar gibiydi. Onların kokularından geçilmiyordu. Bunu bir de Somali'de yaşadık. 2011'de Somali'ye gittiğimizde Somali'de de katı atıklar ve o katı atıkların içinde keçiler vardı maalesef. Bir de çocuklar vardı. Ve o çocuklar katı atıklarla beraber yatıp kalkıyorlardı. Fakat daha sonra ülkemizden bir firma Somali'ye gitti ve oradaki o temizlikleri hizmet alımı yoluyla gerçekleştirdi ve başardı.
Aynı şeyi ben inanıyorum ki Gine'de de hizmet alımı yoluyla bir firmanın yüklenmesi ve Gine'yi tertemiz, pırıl pırıl bir hale getirmiş olur. Bunu başarmak lazım. Çünkü Gine'ye ve Gineli'ye bu yakışır diye inanıyorum. Ve bütün bunlarla birlikte tabii aramızdaki şu anda ticari potansiyel çok düşük. Yani bize 69 milyon dolarlık bir potansiyel yakışmıyor. Bunu diyoruz ki en yakın zamanda 250 milyon dolara çıkaralım. Ardından 500 milyon dolara çıkaralım. Yeraltı yerüstü zenginlikleriyle biz gerçekten Gine'ye geçmişte gelen sömürgeciler gibi değil, kardeşlik bağıyla gelmek istiyoruz. Onun için de müteahhit firmalarımızı, ticaretle uğraşan firmalarımızı ben bu konuşma vesilesiyle tekrar bu yola düşmeye özellikle davet ediyorum. Yolculuğunuz hayırlı olsun diyorum. Türk Hava Yolları inşallah Haziran başından itibaren de evet buraya seferlerini başlatıyor. Ondan da bilginiz olsun.
Merci à Son Excellence, Monsieur le Président de la République.
Sayın Başkan'ın yarın doğum günü. Ben de bir doğum günü müjdesi vermek istiyorum. İstanbul Büyükşehir Belediye'miz Gine başkentine Konakri'ye 50 tane otobüs hibe ediyor. Bu otobüslerin bakımlarını A'dan Z'ye yapacaklar ve buradan belli bir heyeti davet edip onları eğitecekler, yetiştirecekler ve yetiştirdikten sonra yedek parçaları ile beraber bu 50 otobüsü Gine'ye gönderecekler. Biz de hayırlı olsun diyoruz.
Bravo.
Vive la coopération Turquie-Guinée.